Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz ormanda gezelim dedik. İneklerimizi sürdük. Ama biraz da mantara bakalım dedik. Bak belki çıkmıştır çıkmamıştır diye. Bir tane bulduk arkadaşlar. Karşımıza denk geldi. Artık son mantarlar. Bundan sonra galiba bulunmaz. Bu bile bayağı geçmiş. İnşallah kurt yoktur içinde. Kurtlanmadan. Evet, mis gibi tertemiz arkadaşlar. Belki etrafında bir tane daha olabilir. Ama sonra bir tane var sadece. Yani daha fazlası çıkmaz arkadaşlar çünkü geçti zamanı. Bu bile daha önceden çıkıp şimdi bulduğumuz mantarlar. İnşallah karşımıza birkaç tane daha geldi mi artık yemek olarak pişiririz onları. Evet arkadaşlar, biraz mantar aradık. İşte bir tane falan buldum. Daha fazla bulamadım. Çünkü galiba kış geldi. Bugün hava çok güzel ama çıkmıyor. Zamanı geçti çünkü. Biraz şöyle sizin köyümüzün tepesine çıktım arkadaşlar. Orada şöyle biraz manzara izleteyim size, seyredeyim. Şöyle güzel güzel arkadaşlar. Şu karşı kaya arkadaşlar, Sakar Kayası deniyor. Şöyle güzel bir manzara, dağ manzaraları. Şu karşıdaki yerde kesim yerleri olduğu için devlet kesimleri oralar. Daha bize bayağı uzak, yakınlaştırdığım için böyle gözüküyor. Çok manzaramız arkadaşlar, köyümüzün tepeleri. Burada düz çayırlık gibi arkadaşlar böyle. Arabayı çıkardım, yukarı koydum. Biraz burada bakınalım böyle güzel güzel manzara videosu olsun bu da. İlk başta bir mantar bulduk. Mantarı herhalde bugün arkadaşlar bir tane bulduğum için közleriz. Onu videonun içine koyarım ya başına ya sonuna, ya izlemiş olsunuz şimdi. Ya da anca izleyeceksinizdir. Burada genelde arkadaşlar yağmur yağdığı zaman arkadaşlar otlarımız güzel oluyor. Yemyeşil oluyor buralar. Küçük küçük çamlar çıkmış buralarda. Böyle. Manzaramız arkadaşlar çok güzeldir. Böyle.